Biz de buraya geliyoruz. Sonra bakıyorum sen varsın, yavşıyor direkt. Ne yapak yani?
Gel. Kratos. Kratos. <laughs> Babası horluyor orospu çocuğunun. Bakayım bir dakika, sessiz olmamız lazım. Bak.
Semo.
Kratos.
Yo.
Sikiyorum da bu kadar da acıtacağımı bilemedim, pardon. Özür dile sileyim kanka, hiç sıkıntı
Ya Semo harbiden ayıp ediyorsun şimdi.
yok. İnliyorsun. <laughs> Bir de babanın horlama sesi geliyor. Rezil'cim sana.
Diyor.
Sil şunu Semo.
Kanka bak tamam. Şimdi şey diyeceğim.
Oha.
Dur dur bir saniye şimdi Kratos.
Kanka vallahi ayıp ediyorsun Semo.
Tamam dur bir saniye kanka, şey diyeceğim. Baban uyanır. Baba ben gayim de silmezsem orospu çocuğuyum.
Bekle.
Siktir git orospu.
Rose izliyor. Bak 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 bak.
<laughs> Diyor senin amcını yerim diyor.
Durun videoyu izliyorum.
Paylaşım koy kardeşim.
Oha.
Koy koy koy.
Kratos sileyim mi lan?
Seni.
Sileyim mi silmeyeyim mi?
Bir dakika ben bu videoyu indireyim de sonra istersen silersen ne yarram yaparsan.
Silsene oç.
Sileyim mi silmeyeyim mi kanka, cevap alamıyorum şu an.
Sil diyorum, anlamıyor musun?
Alo kanka, sesin gelmiyor. Şş.
Ne diyor bu ya? Ses.
Ne diyor bu ya?
Paylaşa sana sesi gel. Ben duymuyorum.
Kratos konuş bakayım.
Duyuyorsunuz ya mal.
Özel bir videoda attım.
Sesin gelmiyor.
Ha tamam.
İçeri.
Tamam kanka.